Merhaba sevgili Six News izleyicileri, ben Sayım Çınar. Bu hafta Sayım'ın Bavulu'nda çok ilginç, renkli bir konuk var. Artemis Yayınları yayın yönetmeni Ilgın Sönmez. Ilgın, hoş geldin.
Hoş bulduk Sayım. Sen de hoş geldin.
Artemis Yayınları'nın en temel özelliği kitapların önüne geçen bir marka oluşturması. Dışarıdan öyle gözüküyor. Yani Artemis Yayınları dediğimiz zaman daha çok kitaplar değil yayın evi akla geliyor. Bunu neye bağlıyorsun? Bir yayın evi nasıl bir...
Başından beri çizmeye çalıştığımız kurumsal kimliğimizin
Hı hı.
geçen yıllarla beraber altını doldura doldura yavaş yavaş sağlam sağlam oturmasına bağlıyorum ben bunu. Çünkü gerçekten şöyle bir okur kitlemiz var ve algı da, marka algısı da tamamen o yönde. Bu ayın Artemisleri ne gözüyle bakılıyor.
O.
Yani birçok yayın evine, hatta çok büyük satış başarıları kazanmış birçok yayın evine kitap bazında yaklaşılırken bize gerçekten sanki bir aylık dergi ya da bir televizyon kanalı gibi ismimizle, kimliğimizle yaklaşılıyor.
Bu da herhalde daha önce sizin dergici kökenli olmanızla ilgili bir şey değil mi?
Bu benim tiyatro kökenli olmamla da ilgili, dergici kökenli olmamla da ilgili, yani televizyonla, radyoyla, her şeyle çok ilgili.
Hı hı. Ercan Arıklı ile bir dönem çalışmıştınız değil mi? Rahmetli Ercan Bey'le.
Evet, bir dönem çalışmıştık.
Hı hı. Hangi dergilerde çalışmıştınız?
Ben Sabah'ın dergi grubundayken önce işte bir takım başka dergilerdeydim. Sonra Esquire'daydım.
Hı hı.
Köşem falan vardı orada zaten. Ondan sonra da bana önce yazı işleri müdürlüğü verdiler. Sonra da yayın yönetmeni oldum. Yani yaşım 23, 24, 25 falan da öyle bir şey.
Hı hı. Çevirmenleriniz daha çok kadın değil mi? Çünkü daha çok kadın kitapları yayımlıyorsunuz.
Şimdi kimliğimizi kadın kitapları yayınlayan bir yayın evi olarak oturtmak doğru değil. Yani sağlıklı değil. Evet.
Tabii ben tek o açıdan bakmıyorum.
Evet ama ağırlıklı olarak, algı olarak evet öyle. Yani daha başarılı olduğumuz bir alan.
Hı hı. Hı hı.
Bunda şunun çok büyük bir etkisi var. Gerek ekipteki genç kızların, gerekse benim, hatta belki öncelikle benim diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Çağdaş kadınla kafamızı çok fazla bozmamızla ilgisi var. Yani bize hitap edecek bir şeyler arıyoruz. Bize kafamız bozukken hitap edecek ama.
Hı hı.
Yani eskiden Jane Austen ne yapıyorsa, Jane Austen'ın misyonu neyse, Jane Austen'ın yerine koyacak bir şeyler arıyoruz. Ararken de karşımıza ağırlıklı olarak kadın kitapları çıkıyor tabii.
Taklitleriniz doğuyor mu?
Ya
Çok iddialı bir yayın evisiniz çünkü ve ondan bunu tabii.
ama biz aslında çok butik bir yayın eviyiz. Bizim öyle çok büyük bir iddiamız falan yok. Ama trendsetter özelliğimiz var.
Ama
Yani bu da şundan kaynaklanıyor.
hı hı.
Ben görselliğe çok düşkün bir insanım. Tasarım benim adeta dünyam. Bir şeyleri bir araya getirmeyi çok seviyorum.
Hı hı.
Bir şeyleri baştan yaratmayı, şekillendirmeyi çok seviyorum.
Hı hı.
Sonra da bir bakıyoruz tabii ki elbette görsel olarak yansımalarını görüyoruz. Elbette konsept olarak yansımalarını görüyoruz.
Hani biz elimizi tarihi romana attığımızda çok rahat ajanslara gidip işte Artemis tarzı tarihi roman istiyoruz diye yayın evleri kapı tırmalıyorlar ya. Ama bu beni sadece mutlu eder.
Ama sen listelere de giren bir yayın evisin aynı zamanda. Ne bileyim, Boley'in Kızı aylarca liste başı olan kitaplarınızdan birisi.
Evet. Tabii tabii, yani listeye giren çok kitabımız var da ilk 40'tan hiçbir zaman çıkmıyoruz zaten, o ayrı bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi ilk hedef bu değil. İlk hedef bizim karakteristiğimizi destekleyecek türde yayıncılık yapmak ve bu heyecanı kaybetmemek.
Hı hı.
Süreç bizi çok ilgilendiriyor. Kitap yayınlandığı andan itibaren aslında bir şekilde bizim pazarlama dağıtım departmanımızın bir parçasına dönüşüyor.
Genelde çeviri kitaplar yayınlıyorsun ama Türk yazarlarına neredeyse çok az yer veriyorsun.
Evet.
Bunun niçin Türk yazarlarıyla bu kadar az çalışıyorsunuz?
Hiç yok diyebilirim, evet. Ya ben bu konuda çok açık konuşmak istiyorum.
Tabii ki. <laughs> Tabii ki açık konuşmalısın zaten.
<laughs> Biz Türk yazarlara yer vermeyeceğiz diye bir şey yok.
O yüzden bu. Evet.
Ama 3-4 haneli bir handikap listemiz var.
Hı hı.
Birincisi ben şöyle bir sloganla çıktım. Yani şöyle bir slogan bulmuştum hatırlarsan. Logomuz eğlencenin garantisidir.
Hı hı.
Hiçbir Türk entelektüeli eğlencenin garantisi olan bir şeye sıcak bakmaz. Çünkü biliyorsun Türk aydını kendi...
Eğlence sözcüğünü yanlış algılıyor biraz.
Tabii ki canım, yani eğlencelik çıtır çerez olarak algılıyor.
El,
Anlatabiliyor muyum?
halbuki iyi vakit geçirmek anlamında.
Ya eğlenmenin tek anlamı bir kere şöyle bir şey var. İngilizce kökenli bir kelime anlam açısından bu İngilizce düşünerek Türkçe konuşulmuş bir şey belki de.
Ha.
Entertain'den geliyor. Yani iyi vakit geçirmek, o anı sonuna kadar dolu dolu yaşamak.
Hı hı. Bir de Ilgın, sen bir taraftan edebiyat da Jane Austen'da yayınlıyorsun. Değil mi?
Edebiyat, semi edebiyat diyelim.
Evet, yani tür olarak bir taraftan klasikleri yayınlıyorsun.
Klasikleri yayınlıyoruz. Ama klasikleri de şu şekilde ele alıyoruz biz. Bir klasik yayınlayalım, klasik yayıncısı olalım diye değil. Seçtiğimiz klasiklerin içinde çok büyük aşk hikayeleri ve çok önemli kadınlar var.
Evet.
Yani tek kriterimiz bu.
Bu Türk yazarları meselesine biraz yarım kaldı biraz.
Evet, konuyu zıplattık.
<laughs> Evet.
Dediğim gibi arıyoruz. Yani şöyle bir şey var. Atmosferik, sinematografik, karakteristik hikayeler anlatan çağdaş romanlar beklentisi içindeyiz.
Hı hı.
Bu kriter karşılanması zor bir kriter.
Ama bir de Türkiye'de senin de bildiğin gibi bu edebiyat yoluyla özellikle büyük yayın evlerinden çıkan yazarların şöhret olma istekleri de var.
Ama işte şöyle, zaten oturuyoruz da hani kitabın içeriği, konsepti konuşulmadan kitabın kaç satacağı, kaça satılacağı, ne kadar para kazanılacağı, ne kadar haber yapılacağı falan konuşuluyor.
Ha? Hı.
Bunlar beni irite ediyor. Benim adalet duygularımı zedeleyen şeyler bunlar. Çok istiyorum, çok istediğim ve yayınlamak istediğim bir Belki iki elin parmaklarını geçmeyecek kadar, ki bu çok iyimser bir rakam, Türk yazar var.
Evet.
Bir gün umarım onlarla bir araya gelebiliriz diye düşünüyorum. Onun dışındaki Türk kadromuzu tamamen kendimiz oluşturacağız. Projelerimiz var. Bunlar zaten bir ay içinde gerçekleşmeye başlıyor. Nefis bir Hürrem romanı basıyoruz.
Tarihi romanlar basıyoruz.
Tarihi romanla başlıyoruz ama tamamen popüler kurgu. Yani tarihi roman, tarihi bir gerçek ortaya sunma iddiası taşımayan popüler kurgu tadında yazılmış.
Kolay, daha daha kolay okunan.
Kurgu.
Evet ama daha evet
Kurgu. Tarihi herhangi bir gerçek iddiası yok.
hı hı.
Yani tarihi öğrenebileceğimiz değil, tarihin hayali yorumlarına vakıf olacağımız gerçekten yeni bir dizi olarak, ama bizim şeye çok yabancı değil mesela Philippa Gregory'e ya da diğer basacağımız ve bastığımız Amerikan dilinden, İngiliz dilinden çevirdiğimiz tarihi romanların dokusuna çok yabancı değil.
Tamamen kurgu. Ha, anladım. Yeni bir dizi olarak başlıyorsun.
Yine o tadda, o tınıda, o numarada kitaplar yayınlayacağız. Sonra da zaten devam ediyor. Yine çağdaş kadın romantik komedilerimiz var.
Çok satma olasılığı da yüksek oluyor bu tür kitapların ve bir ciddi bir Türkiye'de izleyicisi var.
Evet. Ben ciddi bir satış potansiyeli olduğunu düşünüyorum.
Peki
Yazarımız da kuvvetli zaten. Okuma seviyesi çok düşük bir ülkede yaşıyoruz.
hı hı.
Yani farkındalık eşiği felaket düşük, düşük bırakılmış, hatta bilerek ve isteyerek buna sürüklenmiş insanların yaşadığı bir ülkede yaşıyoruz, tamam mı?
Hı hı. Evet.
Biz eğer birilerine ulaşmak, bir gelenek oluşturmak istiyorsak, eğer yayıncılığın bu tarafını yapmadan sadece entelektüel yayıncılık yapmaya çalışırsak, insanların duvarlarında hiç okumadıkları eko kitapları birikir, birikir, birikir. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Pekala önümüzdeki günlerde Six News izleyicileri için Artemis Yayınları'nın böyle yayınlayacağı popüler kitaplardan birkaç tane ilginç kitaptan bahsedebilir misin veya ilk haberini bize söyleyebilir misin?
Hı hı. Şimdi çok yakın vadede Candice Bushnell'ın 5. Caddesi çıkıyor. 10 gün içinde piyasada olacak.
Hı hı.
Keza biz ilk hardcover kitabımızı da bu ay basıyoruz.
Yaşasın.
<laughs> Evet, Jackie Collins'in Evli Aşıklarına yaptık.
Hı hı.
Gerçekten olağanüstü.
Ilgıncığım çok teşekkür ederim. Bu hafta bize Artemis Yayınları'nı anlattın. Çok değişik şekilde anlattın. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta yine Sayım'ın Bavulu'nda edebiyat dünyasından çok renkli bir konuk olacak.